Borges T V'den herkese merhaba. Bugün hafta sonu oynanacak olan Beşiktaş Galatasaray maçının önünü konuşacağız. Milli aranın ardından tekrardan futbola dönüyoruz. Ülkemiz son bir haftada çok zor koşullar altında. Tekrardan burada futbola dönmeden önce adaletin ülkenin tamamına aynı ölçekte ve aynı şiddette tesis etmesini diliyorum. Adalet herkese lazım olacaktır ve tekrardan huzurlu günlere dönmemiz dileğiyle derbiye geçiş yapıyoruz. Tabii ki hakem konusu hemen çok konuşulan konular arasında, hatta bir numaralı gündem. Burada Beşiktaş yabancı bir hakem istedi. Hakkıdır. Dediğim gibi adalet buradaki sıkıntılı kelime her zaman için bu. Beşiktaş burada adil bir yönetim istiyor. Daha önceden denenmiş. Daha başka bir derbiye yabancı hakem atanmışken kendisine de aynı adaletli yönetimin gösterilmesini istiyor ve federasyondan bir yabancı hakem talebinde bulunuyor. Hatırlarsınız Fenerbahçe Galatasaray derbisinde Fenerbahçe yabancı hakem diye diretmişti. Galatasaray bunun üzerine çok olumlu bir şekilde gitmedi. Çeşitli, özellikle hakem seçiminden dolayı çeşitli korkular vardı. Ama yine de burada Fenerbahçe istediğini aldı ve derbiye, deplasmanda oynanacak olan derbiye, hakem baskısının çok daha yoğun bir şekilde hissedileceği derbiye bunu daha az hissedecek bir şekilde yabancı hakem getirmeyi Fenerbahçe başardı. Oysa aynı derbinin iç saha periyodunda yerli hakem oynanmıştı. Bu bir adaletsiz bir tutumdu aslında ama olabilir diyelim. Bu kez Beşiktaş benzer şekilde hakem, yabancı hakem talebinde bulundu. Oynayacağı takım olan Galatasaray'da bu yabancı hakeme yeşil ışık yaktı ama federasyon bu kez aynı tutumu sergilemedi ve yerli hakem atadı. Bu nereden bakarsanız bakın adil bir tutum değil. Beşiktaş da en az Fenerbahçe kadar değerli bir kulüptür. Galatasaray-Fenerbahçe maçı Galatasaray-Beşiktaş maçı kadar önemlidir ve bir yerde sadece ve sadece bir takımın dediği oluyor algısı günden güne büyürken bugün tam anlamıyla Serdar Adalı'nın çıkışıyla daha da büyüdü. Ligin bir kısmında ve bir maçında farklı bir hakem atama nereden bakarsanız bakın çok doğru değil ve iç saha dış saha denkleminde bu sadece bir yarıda olduğu zaman, sadece bir sahada olduğu zaman zaten adaletsiz bir tutum sergileniyor. Ve sadece bir derbide olduğu zaman da benzer şekilde, bunu konuşmaya da gerek duymuyorum. sekiz sarı kart çıkarttı Alanya maçında. Arkasından Günay'la bir yöneticinin atışmasına da kırmızı kartlar çıktı. İki de kırmızı kart, biri yöneticiye, biri futbolcuya olmak üzere. Ve o maçın içerisinde işte yanlış taç atışı oldu, atıyorum el değiştirmedi ya da daha benzer çeşitli hataların olduğu noktada sadece ve sadece önüne her gelene sarı kart gösterdiği için federasyon başkanı tarafından övülmüş, çok iyi olarak, hakem olarak tayin edilmiş ve bu derbiye de atanmış. Burada bir X takım düşmanlığı, Y takım düşmanlığından ziyade bence doğru olmayan, gereksiz bir sertlik ve gereksiz bir sarı kart bombardımanı içerisinde olan ve üstelik bunlardan bazıları yanlış, bazıları sahada olması gerekirken verilmemiş kartları düşündüğünüzde çok da önemli başarı olmamasına rağmen Yasin Kol seçildi. Benim korkum şu, sürekli olarak önüne her gelene kartları çıkardıktan dolayı övgü alan bu hakemin bu derbide de bu atmosferi kartlarla daha da kızıştıracak olması, doğrunun sanki bu olduğu algısı. Oysa hakemin performansı Kritik kararlarda verdiği doğru karardır. Bazen sarı kart vermemek çok doğru bir karar olabilir. Bazen penaltıyı görmek ya da onu V A R'dan önce tespit etmek gibi çok önemli kararlar olabilir. Yasin Kol bu konuda çok iyi bir aşama geçirmedi ya da çok iyi bir performans göstermedi. Bir hafta önce dedi ki Federasyon Başkanı İbrahim Hacı Osmanoğlu işte daha sert olun, kendinize saygı duydurtun falan ve bunun üzerine de takır takır kartları gösterdiği için helal olsun filana geldi iş. Korkum odur ki derbide de bu performansını, bu kart performansını, bu agresif tutumunu sürdürmesi ve alkışı buradan geleceğini düşünmesi. Bu aslında Yasin Kol'un sorunu değil, bunun bu şekilde yönlendirilme problemi vardır. Umarım daha adaletli, daha doğru kararların çıktığı, hak edene sarı kartın gösterildiği bir performans gösterilir ama Beşiktaş sisteminde son derece haklıdır ve bugün itibariyle Trabzonspor'da, Beşiktaş'ta Galatasaray'la beraber federasyona karşı oldu ve karşı cephe çok ciddi şekilde güçlendi ve bu nereye kadar gidecek bunu hep beraber göreceğiz. Umarım en yakın zamanda daha adaletli, herkese eşit mesafede bir tutum sergilenir. Yani bir tarafta bir yanlış oldu, onu cezalandırayım ama öbür taraftaki yanlışları hiç görmeyeyim felsefesi yürümediğini bunu yakında görüyoruz. İlerleyen zamanda daha da net bir şekilde göreceğiz. Adalet herkese ve eşit mesafede olmak durumundadır. Bunun dışında bir sıkıntı yoktur. Bütün sezonu yabancı hakemle oynanır, hiçbir problem yoktur. Bütün sezonu yerli hakemle oynanır, yine bir problem yoktur. Ama sezonun içerisinde şu maça böyle, bu maça böyle olursa sonuç bu olur. Bu şekilde daha fazla ilerleyeceğini, devam edeceğini düşünemiyorum. Bu tutarsızlıkla, bu adaletsizlikle deyip maça geçiyorum hemen. İlk başta Beşiktaş on bir ile başlayacağız. O yüzden Beşiktaş'a hızlı bir şekilde tahmin edebildiğimiz on birini sahaya koyacağız. Şimdi kalede Mert Günok, deneyimli kaleci. Deneyiminin yanında ayaklarının iyi olmasını düşünürsek eğer geriden iyi işler yapılacaktır diye düşünüyorum. Her zaman artı birle oynayacak Beşiktaş. Ve Paulista ile beraber Emirhan Topçu ikilisi. Paulista işte sakatlanmadığı zaman Beşiktaş'ın en iyi stoperi. Çok düzgün işler yapıyor ve Emirhan da en azından Emirhan da sol stoper olarak solda oynayacak. Bu da onlar için iyi. İkisinin de ayağının iyi olduğunu düşünürsek eğer Galatasaray baskısının çok muntazam olması gerekir. Ve beklere geçelim. Şimdi burada bekler Masuaku ve Svensson'un iyileştiğini ve oynayacağını düşünüyorum. Svensson bekleri şöyle değerlendirebiliriz. Aslında Svensson'u çok beğenmeme ve çok iyi Galatasaray maçları oynamış olmasına rağmen Tayyip Talha tarzı bir bekle beraber aslında Ole Gunnar Solskjaer dengeyi bulmuştu. Yani Tayyip Talha üçüncü stoper olarak kalıyor. Masuaku'yu öne gönderiyor. Hem Masuaku'yu daha ofansif ve hücumcu bir bek olarak kullanabiliyor. Çok daha fazla çıkarıyor. Hem bu kanada sürekli olarak deplase olan Rafa Silva ile beraber zaten halihazırda Rashica'nın orada olmasıyla beraber iyi bir hücum organizasyon içerisinde giriliyor. Ama Svensson oldu. Yine Svensson geriden oyun kurulumunda geride kalacaktır. Bu daha çok bu ikili Galatasaray'ın sürekli değişen kenar beklerinin hangisinin nereye ne şekilde oynayacağını belirlemesi açısından önemlidir. Yani Barış Alper'le Yunus olacaktır. Bunu Galatasaray on birinde hangisinin ne şekilde nereye olması gerektiği çok kritik. Baskıda biliyorsunuz hata her zaman teknik oyunculardan gelir. En basit bir örnek Beşiktaş-Trabzonspor maçında Beşiktaş'ın ön alanda topu kaptırıp da gol yemesine sebebiyet veren ismi Rafa Silva'ydı. Ayağı en temiz oyunculardan birisi. Svensson risk almaz genelde. Vurur.
Uzaklaştırma onun en sevdiği iştir. Çok fazla olmaz. En ufak bir tehditte dışarı vurur. Ama Masuaku öyle değil. Dolayısıyla Masuaku'ya baskı iyi olmalı. Bu Galatasaray'ın on birinde kritik noktalardan birisi olacaktır. Ama ve lakin çizgiye inme, sürekli bindirme, özellikle Svensson'un veya önceden Tayyip Talha'nın burada kalmasıyla beraber çok daha etkili bir kenar hücumu gerçekleştiriyor Masuaku. Şimdi burada Gedson Fernandes ki Galatasaray maçlarının önemli ismi ve aynı zamanda iç sahada oynanacağını da düşünürsek eğer çok daha etkili olacağını söyleyebiliriz. Top taşıma, driblingle baskıdan çıkma ve topu üçüncü bölgeye taşıma eskiden yaptığı çok iyi işlerdi. Ama bir buçuk yıldır baktığımız zaman ve Gedson Fernandes'e ikinci bir tehlikeli konumu artık ceza sahasına girişleri de çok etkili. Özellikle Masuaku'nun da çizgilerin de Rashica ve Masuaku tarafından çok iyi kullanıldığı noktada artık Gedson Fernandes hem topu üçüncü bölgeye götüren isim hem de ceza sahası içerisinde iyi bir tehdit. Dolayısıyla çok dikkat edilmesi gerekir. Ama onun topun peşinde koşmasından kaynaklı sıkıntılar da yaşattığı söyleyebilirim. Bu açıdan ben benzer karakterde, yani Oxlade-Chamberlain, o da topla beraber dribbling yapma, taşıma, üçüncü bölgeye götürme, belki Gedson kadar fizik mücadelesi yok ama teknik kapasite, yani üçüncü bölge iş konusunda Gedson'dan aslında daha iyi. Hele hele performansını zirve yaptığı Liverpool zamanları. Şimdi Oxlade ve yerine bir ihtimal hem sakat tam olarak hazır olmamasından dolayı hem de tercih olarak Amir de oynayabilir. Amir Hadziahmetovic daha dengeli de olabilir Gedson'a. Çünkü Gedson bölgesini çok fazla topun peşine terk eden isim. Dolayısıyla başarılı olamadığı veya biraz olsun ikili mücadele kazanma oranı düştüğü andan itibaren geçişin çok daha sert bir şekilde olmasına, verilen geçişin çok daha net pozisyon doğurmasına da sebebiyet verir. Veya daha kolay geçiş yapılmasına da sebebiyet verebiliyor topun peşinde bölgesini bıraktığı zaman. Dolayısıyla tutucu bir oyuncu o bölgede çok daha iyi. Bana sorarsanız mesela Gedson'un en iyi alternatifi aslında bu tarz bir oyunda çok fazla gezgin rolde olduğu zaman Musrati tarzı bir oyuncuydu. Beşiktaş'taki Galatasaray'ı dağıtan ikililerden birisiydi. O dönemki söylüyorum. Musrati tarzı bir tutucu oyuncuyla Gedson çok daha iyi oynayabilir, çok daha mobil olabilir. Ama Amir Hadziahmetovic de onun benzeri bir durum yapabilir ki sadece topu taşımak değil, pasla da bu geçişi çok iyi sağlayabilir. Ben Amir'le çıkacağını düşünüyorum. Ama Oxlade olsa da çift tehlike birden oluyor. Özellikle geçişlerde. Ki Ole Gunnar Solskjaer'in ben bu oyunda tamamen geçişe odaklı bir oyun olacağını düşünüyorum. Olur da Galatasaray maçın hemen başında gol bulmazsa ve kendi sahasında olmazsa. Bu da bir ihtimal çünkü. Rafa Silva çok tehlikeli olduğunu söylemeye gerek yok. Çok etkili bir oyuncu. Çok hızlı bir oyuncu. Bütün geçişlerde ilk etapta kendisini sağa atıyor ve merkezden oyuncu girişinin de önünü açıyor her zaman için. Rashica ile beraber iyi işler yapabiliyor. Bahsetmeye gerek var mı bilmiyorum ama dribbling, hız, çalım, şut her şey var ama hız bu noktada çok daha kritik. Yetişemeyeceğiniz toplara yetişebiliyor. Tıpkı Galatasaray'daki Victor Osimhen gibi. Bu şekilde penaltı aldırdığı da çok oldu. Etkili hücumlar yaptı. Geçişin bence bir numaralı anahtarı olacaktır Beşiktaş'ta ve en tehlikeli oyuncusu her açıdan olacaktır. Burada Rashica'yı anlatmaya gerek yok. Galatasaray'ın eski oyuncusu. Bu bir eğer Ole Gunnar Solskjaer derbi taktiği ise muhtemelen Rafa ile beraber en kritik iki oyuncu topu kapar kapmaz bu oyuncular girişecektir. Joao Mario da belki bu Rafa'nın çok fazla sağa ve öne de gitmesinden dolayı orta sahalaşaraktan bir etki yaratabilir. Hatta aslına bakılırsa bir anlamda Rafa gezgin oyuncu, Joao Mario da üçüncü orta saha olarak da görebiliriz yerleşimde. Ve Immobile, Immobile'nin deneyimi tek başına bile korkutucu zaten. Hali hazırda ceza sahası içi pasları ve oradaki tehlikeli noktayı daha da tehlikeli hale getiren unsurlardan birisi. Ciddi bir tecrübe çünkü. Zaten golcülüğüne diyecek bir şeyimiz yok. Haliyle bunlar Beşiktaş'ın oyuncuları, nitelikli oyuncular, tecrübeli oyuncular, Avrupa'yı oyuncular. Gelelim Galatasaray'a. Şimdi Beşiktaş bu ve burada Galatasaray on biri çıkacak ve ben genel anlamda dört dört ikinin bozulmayacağını düşünüyorum. Bazı şeylerin bozulmayacağını düşünüyorum. Icardi dışında bütün oyuncuların kamp kadrosu içerisinde olduğunu öğrendik ya da yanlış bilgi değilse, son anda bir değişiklik olmazsa böyle. Bu koşullar altında nasıl bir on bir çıkacak? Davinson'un da oynama ihtimalinin yüksek olduğunu ve Davinson'lu bir on bir yapacağız burada. Onu şimdiden söyleyelim.
Bilyoner'den yepyeni bir özellik daha. Kuponun hesaplanan tutma ihtimali kuponunun altında. Eklediğin her maçta tutma ihtimalini güncelliyor, oyun keyfine farklı bir boyut getiriyoruz.
Bilyoner üyelerine yeni özellikler sunmaya devam ediyor. Bilyoner'de yapmış olduğunuz kuponlarda kupon oluşturma ekranının altında artık kuponun hesaplanabilen tutma ihtimalini görebilirsiniz. Türkiye'de ilk ve tek olan bu yeni özellik ile eklediğiniz her maç için kuponun tutma ihtimali güncelleniyor ve oyun keyfinize farklı bir boyut getiriyor. Üyelerini korumayı ve daha keyifli bir oyun deneyimi hedefleyen Bilyoner'e siz de üye olun. Kupon yaparken heyecanın tadını çıkarın. Galatasaray'ın on birinde Muslera kalede. Sanchez'in geldiğini düşünelim ve Abdülkerim Bardakçı biliyorsunuz formda bir milli maçlar oynadı. Keza Eren Elmalı da sol bekte oynayacaktır. O da milli maçlarda oldukça formdaydı. Tabii bunun lige yansıması nasıl olacak? Yorgunluk olarak da yansıyabilir ama derbi bambaşka bir hava. En nihayetinde Abdülkerim Bardakçı ve Eren Elmalı formda. Sağ tarafta Frankowski. Torreira ve Sara ikilisi çok bozulmayacaktır. Tıpkı Osimhen ve Morata ikilisi gibi. Sağda ve solda da aslında Barış ve Yunus olacaktır. Burada maç içerisinde biliyorsunuz on beş dakikada bir değişiyor bu ikililer. Ama bence burası bu maç için kritik. Çünkü buradaki bekler Masuaku ve Svensson kimlerle nasıl oynaması gerektiği önemli. Bir kere Svensson sürekli bindirip Rashica tarafına ve oraya eklemlenen Rafa Silva ile beraber ciddi bir kuvvet oluşturuyor. Buraya bir savunma bloğu ciddi şekilde düşünülmeli. Bu bir. İkincisi, baskı yaratıp sonuç alabileceğiniz oyunculardan birisi de her zaman derim Masuaku. Top kaybetme ihtimali yüksek olan, eğer bu dörtlü savunma varsa birincisi Masuaku. Aslına bakılırsa hem Emirhan hem de Paulista'da adaylardan birisi. Çok iyi, ayakları çok iyi olmasına rağmen. Yani bu bir ciddi şekilde risk alma. Önde ciddi baskı yaparsanız bu dört oyuncunun aslında üçü kritik noktalara pas çıkarabilecek yetenekli oyuncular. Pas isabet oranı yüksek oyuncular. Kendilerine güvenli oyuncular. Ama ve lakin tam da bu oyuncular zaten doğru baskıda hata yapıp size yüzde yüz pozisyon veriyorlar ki dediğim gibi Trabzonspor maçının hemen başında gol atması Rafa Silva üzerinden gerçekleşmişti. Daha önceden özellikle Şenol Güneş gelmeden Van Bronckhorst'un son dönemlerinde de Masuaku bu hataları yaptı. Bu oyuncular daha baskılı olacaktır. Burada şimdi atıyorum Barış Svensson olsa Yunus Masuaku olsa teknik teknik, güç güç ikisi de eşit olacaktır. Belki Barış'ın varlığı Svensson'un en ön akışını engelleyebilir. Ama bu zaten Beşiktaş'a çok bir şey kaybettirmez. Yani zaten Svensson tabii ki bulduğu zaman çıkacak edecek. Daha önce olduğu gibi belki maçın yıldızı olacak ama büyük oranda aslında teknik taraf burada stoperin yanında üçleyen Svensson olacak, giden Masuaku olacak. Asıl Masuaku'yu geriye çekmek bir anlamda önemli olacaktır. Ben savaşların bu iki oyuncunun doğru tercih yapması durumunda bazı şeylerin değiştireceğini düşünüyorum. Tabii ki uygun ikili aslında hücum edecekseniz eğer, hücum edecekseniz Barış Alper Yılmaz, Masuaku, Yunus Svensson. Svensson'u teknik kapasiteyle, Masuaku'yu fizik kaliteyle bu ikisi yenebilir. Ama bu tabii ki şöyle bir şey olabilir. Eğer ki genel strateji olarak daha geride bekleyip daha çok geçişe Beşiktaş'ı üzerine çekip geçişte bir işler yapmak istiyorsanız o zaman Yunus'un sol kenarda oynaması önemli. Sadece Yunus üzerinden işi ele alırsak eğer solda ve sağda oynamasının en optimal koşullarını şöyle söyleyeyim. Eğer ki rakibe yüklenmişsiniz ve burada tam anlamıyla bir set hücumu gerçekleştiriyorsanız kesinlikle Yunus sağda oynamalı. Çünkü solak, içeri çekip vurma, içeri orta, bütün özellikler sağda yapabilir. Şöyle kalabalık bir ortam içerisinde Yunus kesinlikle burada olmalı. Çünkü bütün skorerliği, bütün her şeyi Yunus'un ters ayak üzerinde kurulu olacaktır o zaman ki doğal olarak bu. Ancak Yunus top rakipte olduğunda daha çok merkezi orta sahalaştırarak merkezi üçleyecek, hatta dörtleyecekse, daha çok Galatasaray geçişlerden hücum bulup Yunus'un tek de şut çekmesine ve geçişte pozisyon bulmasına sebebiyet verecekse o zaman Yunus solda da olur. Soldayken bir geçiş hücumu içerisinde önüne atılan pasa direkt karşı karşıya kaleye çaprazdan ya da ilk etapta şut vuracaksa, bu açıdan yani daha çok geçiş hücumu oynanacaksa Yunus solda çok daha etkili olur. Ve unutulmasın ki Yunus'un solda oynadığı zaman bu tarz bir oyunlarda daha çok biliyorsunuz hatlar arasında girip geriden Morata ile beraber, Osimhen'le beraber top çıkaracak üç oyuncudan birisi. Aslında bakılırsa Barış da bunlardan birisi. Özellikle Muslera'nın hedefi oyunculardan birisi ama yerden geldiği zaman hatların arasında girip sürekli olarak o işi yapacak oyuncu Morata'dır, Osimhen de olabiliyor ve daha çok Yunus'tur. Özellikle Yunus'un merkeze yapılan koşuları ve merkezde topla buluşması markacısını oraya çekilmemesi açısından çok kritiktir. Bunu her takımda mutlaka bir zaman olur. Bir dönem Galatasaray'da Feghouli bunu çok güzel bir şekilde yapmıştır. Hiçbir zaman için Feghouli'yi tutan sol bek kalkıp merkeze kadar gelmemiştir. Hatların arasında oynayıp çok güzel bir şekilde artı birler sağlamıştır. Yunus bunu soldayken daha iyi yapıyor. Soldayken geçişte daha net bitirebiliyor. Ama top tam anlamıyla Beşiktaş yerleştiğinde, Galatasaray yerleşik savunmaya hücum ettiğinde o zaman Yunus belki Barış iki tarafta da etkili olabiliyor ama Yunus sadece solda etkili olabiliyor. Ben Masuaku'nun baskı altına alınması ve onun üzerinden Barış'ın etkili olması açısından Barış'ı sağda isterim. Yunus'u da geçişlerde etkili olması için ve daha çok hatlar arasına kendi kanadını bırakıp merkeze yönelmesi açısından Yunus'u solda daha etkili. Lakin diyelim ki bir sıfır geriye düştü Galatasaray. Beşiktaş geriye çekildi. Skor onları geriye itti. O zaman Yunus tamamen sağa geçmek durumundadır. Yani Toplamda söylemek istediğim, hangi zamanda da bu değişimlerin olacağı önceden planlanmalıdır. Kendiliğindenliğini ne kadar teknik direktör oyunculardan alırsa plan o kadar çok yapılmış demektir. Strateji o kadar daha çok önem kazanır ve daha doğru işler yaparsınız. Fatih Terim zamanında topu kaybettiğinizde basın şeklinde bir gegenpressing uyguluyordu. Yıllar sonra bunun artık her şeyi konumlanmış. Bunun mükemmel bir şekilde olabilmesi için yerleşimler çok daha fazla iyi, pozisyon oyunu çok daha öne çıkmış ve daha farklı şeyleri geliştirmiştir. O da doğruydu. Bu daha doğru oldu. Galatasaray'da Yunus ve Barış sürekli kanat değiştiriyor. Doğru bir işlemdir ama bunun daha doğru olması için bunun zamanlamaları, skor ve tamamen saha içi durum da gözetilmek durumundadır. Umarım bunlar yapılır. İkincisi Morata burada kritik ama Morata'dan ziyade şu da kritik. Rakibin en büyük gücü bence çok büyük oranda geçiş olacaktır ve burada orta sahada top kazanımları çok kritiktir. Dolayısıyla Galatasaray'ın bence oynuyorsa eğer ki yüzde doksan beş ilk on bir çıkacak olan Gabriel Sara merkezdeki riskli pas içeriğine çok dikkat etmek durumundadır. Çünkü burada diyelim ki Amir de oynadı. Gedson'un, Amir'in kapacağı toplar Galatasaray hücuma çıktığı zaman çok kritik olacaktır pozisyon verme açısından. Baskı altına alınacak oyunculardan birisi Gedson'dur. Tıpkı Masuaku ve Emirhan gibi düşünebilirsiniz veya Kaleci Mert gibi de düşünebilirsiniz. Bunlar kendi ayaklarına güvendiği için çok riskli pas seçeneklerini denemekten imtina etmiyorlar. Bunlar bir refleks haline geliyor. Ve bu oyuncular top kaptırır. Svensson'dan daha fazla. Tabii ki iyi oldu mu Svensson da, yani baskı iyi oldu mu Svensson'dan da fizikle alırsın. Ama genel bir ortalamadan bahsediyorum burada. Dolayısıyla Galatasaray'da Torreira daha garanti oyunu seçiyor. Riskli pas seçeneğini daha az işaretliyor. Ve burada Sara Galatasaray'a geçiş yedirmemek adına kritiktir. Keza ayağında topu fazla tutacak olan Abdülkerim Bardakçı. üç saniyeyi geçti mi iş riskli hale geliyor Abdülkerim Bardakçı'da. Herkes gördüğü noktada boş adama doğru zamanda vermek durumunda. Çünkü rakip gerçekten bunun üzerine oynayacaktır. Rafa Silva gibi çok iyi hızlanan bir geçişin olabilecek en iyi oyunculardan birisi. Ve hızlandığında topla buluştuğunda da çok etkili işler yapabilen bir oyuncu var. Rashica'yı zaten Galatasaray Okan Buruk çok iyi tanıyor. Bahsetmeye gerek yok ama bunların başlangıcı için iki şey gereklidir. Bir, ayağınızdaki topu kaybetmek. İki, hücum ettiğinizde doğru yerleşim almadığınız için baskınızın boşa çıkması, geride büyük bir geniş alan bırakmanız. Pozisyon oyunu yine çok kritiktir burada. Öyle bir yerleşin ki topu nerede kaybedersiniz kaybedin. Hemen hızlı bir baskıyla ya taca ya yeniden kazanma ya da bir şekilde en kötü dediğim gibi bu tarz durumlarda Yugoslav faul diyorlar. Geçiyor. Çünkü geçişte etkili olacak bir Beşiktaş göreceksiniz yani. Ole Gunnar Solskjaer de bunu çok iyi başaran teknik adamlardandır. Bunun dışında duran toplar var. Beşiktaş son dönemde duran toptan gol yiyor ama zaten şöyle bir sıkıntı hep vardır. Sürekli değişen, işte Paulista uzun zamandır yoktu, geldi. Atıyorum Uduokhai gitti, Emirhan geldi. Sürekli değişen savunma dörtlüleri. İşte Tayyip Talha sağda, şimdi tekrardan Svensson geldi. Bu gibi problemler her zaman yaratır. Dolayısıyla Galatasaray duran topları ekstra çalışabilir. E, sıkıntılı işler Beşiktaş'ta son dönemde gerçekleşti. Son üç maçta bu tarz goller yediler. Haliyle burada iyice üzerine düşünülmeli. Ama Beşiktaş'ın da her şeye rağmen bir duran top tehdidi var. Her ne kadar çok fazla duran topta etkili olacak isim az gibi gözükse de Stratejiler geliştiriyorlar. Konyaspor maçında görmüştüm. Arka direğe birikme gibi vesaire gibi. Her zaman için bunlar da Beşiktaş adına kritik olacaktır. Başka bir şey daha söyleyeyim. Beşiktaş için bu maç çok kritik bence. Sanılanın aksine gazozuna maç gibi gözüküyor. Sıralamada bir sıralamayı da etkileyecek bir maç. Bu bir. İkincisi Beşiktaş iki maç üst üste kaybetti ve zor maçlar, çok eleştiri alabilen maçlar kaybetti. Bu maç yönetim adına kredi toplamak adına çok kritik. Teknik adamın kredi toplaması adına çok kritik. İki maçı kazanmış olarak Beşiktaş çıksa belki işler başka olacaktı. İki maçı kaybetmiş bir Beşiktaş çok daha tehlikeli bir Beşiktaş'tır. İç sahada oynayan Beşiktaş çok tehlikeli bir Beşiktaş'tır. Ole Gunnar Solskjaer'in kariyeri için, Beşiktaş kariyeri için önemi adına çok kritik bir maçtır. Haliyle ben Beşiktaş'ın bu maçı çok önemseyeceğini, yönetimin sezon sonunda yapılacak olan seçim için çok kritik olduğunu, güven kazanmak için çok önemli olduğunu biliyorum. Ve bu açıdan bu e, ne kadar dışarıdan gözüktüğünün aksine Beşiktaş'ın çok fazla önemseyeceğini düşünüyorum. Dolayısıyla zor bir maç. Burada Osimhen tabii ki çok kritik ama baskı olacaktır. İç saha takımı sonuçta ne kadar geride de kalsa, geçişi de zorlasa önde baskı yapacaktır. Bence Morata'nın burada rolü çok yine önemli olacaktır. Geçen maçta Galatasaray'ı üç dört kere çıkardı çok güzel bir şekilde ve burada o ön alana gittiğinde takibinin yapılması da kolay olmadığı için orta sahada ekstra bir adam oyuncu olarak bu çıkışları yaptırdığı için çok fazla tercih edilecektir ve her zaman için Morata'nın da geçişi çok önemlidir. Bunun dışında çok keyifli bir maç bekliyorum açıkçası bu sıkıntılı günlerde bir nebze olsun. Hem Galatasaray taraftarına hem Beşiktaş taraftarına keyif veren bir futbol görmek istiyoruz açıkça söylemek gerekirse. Başka açıdan Galatasaray beraberlik ve benzeri durumlarda bunun da değerini bilmek durumundadır. Beraberlik bile Galatasaray için önemli bir kazanımdır. Şampiyonluk yolunda Beşiktaş her türlü kazanmak için oynayacaktır. Ama Galatasaray maçın son beş ya da on dakikasında belirleyici stratejileri de unutmamalıdır. Her zaman için bir puan dahi kritiktir kalan maçlarda ve bu maçı kazanırsa çok büyük oranda hem şampiyonluk yolunda önemli bir adım atmış olur hem de rakibinin moral motivasyonunu kırmak adına. Çünkü bunu zaten bir kere başardı ve sonucunda gördü. Antalyaspor maçı psikolojik açıdan rakibe ciddi sıkıntı yaratması gerektiğini düşünmüştük. Kazandı. Yazılı olarak ona çıkardığı andan itibaren Fenerbahçe için işleri daha da zorlaştırdı. Daha ümitsizleştirdi ve Samsunspor'un puan kaybında Galatasaray'ın öncesinde alıp kazandığı maçın da önemi vardır. Bu da bence ligi dahi bitirebilir bu maç. Bodrum maçını bilmiyoruz. Oynamadan önce bunu çekiyoruz ama ne olursa olsun bu maç kazanırsa şampiyonluk yolunda çok çok ama çok büyük bir adım atmış olacak. Umarım keyifli, gollü, pozisyonlu bir maç izleriz. Hakemin konuşulmadığı, gollerin, güzel futbolun konuşulduğu bir doksan dakika diliyorum. Maç önü ve maç sonu Borges T V'den canlı yayın yapacağız. En azından planlıyoruz ve onun dışında dakika dakika analizde tekrardan burada olacağız. İzlediğiniz, beğendiğiniz, yorum yaptığınız için teşekkürler. Daha güzel günlerde görüşmek dileğiyle.